Ben Mevlüt Kayan. Tavsiye deste part 5'i çekiyoruz arkadaşlar. 4 tane çok güzel deste önerdiniz ve harika bölümler oldu arkadaşlar. Bugün Yakup Çiftçi kardeşimin destesini oynuyoruz. Abi sana aboneyim. Benim destemi kullanır mısın? Mega Şövalye, Buz Büyücüsü, Tomruk, Elektro Büyücü, Barbar Varili, Oduncu, Koç Binicisi ve Cadı arkadaşlar. Yakup Çiftçi'nin destesi. Kardeşimiz Tomrukları çiftlemiş. Benim Barbar Valim 9 seviye kanka. Yani fıçıya falan tek atamaz. Ama Tomruk'un olması da çok güzel. Koç Binicisi ve Oduncuyla da hücum ettik mi artık bu destenin önünde kimse duramaz diye düşünüyorum ben Yakup kanka. Bakalım dediğimiz gibi olacak mı? Startı verdik arkadaşlar. İndeş diye bir herif geldi. Devamını okuyamadım. Türkçe yazmış. Ne yazmış orada ya? İsmin önemli değil kanka. Bakalım. Yakup sen de yorumlarsan sevinirim kanka yorumlarda. Ben de böyle oynardım gibi kartların nasıl olduğunu. Bak şimdi Barbar Vali tek atmıyor arkadaşlar. Ama onun seviyeymiş, buna tek atar. 10. seviye falan olsa tek atmazdı. Güzel oldu Barbar Vali'nin onu tek atması ha. O da 9 seviye arkadaşlar bu arada. Kartların max değil yani rahat yeniyorsun veya yeniliyorsun gibi şeyler. Şöyle bir ani atak yapacağım. Ağır da olsa bu deste şöyle bir şey denedim arkadaşlar. Tamam. Tamam, güzel. Bu arkadaşı çözeriz. Güzel, sorun yok. Prensese Barbar Vali'ni atmayacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çünkü arkasına fıçı gelecek. O ona atılmaz. Kanka indeş ne oynuyorsun? O ona atılmaz ya. Al. Al. Tamam, koç binicisi artı tomruk kullandık mı? Büyük olasılıkla o kuleyi alırız. Hele ki bir dakikanın altına düşerse hiç şans yok. Yakup Çiftçi'nin destesiyle güzel bir bölüm olması dileğiyle arkadaşlar. Biraz dokundu. Şimdi şöyle bir de şöyle. Hop zınk. İşte bu. Sağlı sollu döşünüyoruz arkadaşlar. Dediğim taktik buydu. Ve tuttu yani. Ki bir dakikanın altına düşünce de zangır zangır oynayacağız şimdi bak. Sana önce bir ayı. Sana da şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oraya iksir harcaman harika oldu. Tamam. Elektronun vurduğunu görebilirsiniz arkadaşlar sağdan.
Kanka sana bir tomruk. Şuradan şöyle. Seni savunurum kanka ben. Güzel. Güzel. Elektro vuruyor kanka. İndeş. Oraya bakmıyorsun. Ah İndeş ah. Yok bir daha yemem. Bak bıraksam kule alacak ha reis. Bıraksam alacak burayı reis. Şaka şaka. Bay bay İndeş. Yakup. Desten güzel kanka. Biraz riskli oynadım ama desten güzel. Çift tomruk çok hoşuma gitti ya. Adam ne yapsın, çaresiz. 11 seviyeden Tonito geldi. Tonito. Hemen böyle beleşçilik falan. Arkadaşlar böyle prenses atana direkt tomurunuzu atmayın. Yani elinizdeki kartı hemen göstermeyin diye düşünüyorum ben. Büyücü vurma ya. Güzel. Bir tane vururuz. İki tane vurdu. Adamsın. Gel cadıya. Bak şimdi. Solu mu savunuyorsun, sağ mı kanka? O zaman sen sol kuleyi sattın. Tamam. Şimdi biz savunacağız. Bakalım nasıl savunacağız. Şöyle bir atarız. Oraya geri gelsin. Şöyle bir atarız. Olmadı böyle atarız. Cayır cayır savunuruz kanka. Deste var burada, deste. Tamam. Tonito çaresiz izledi ya. Buz büyücüsü vuruyor ha. Reis görmüyor musun? Güzel. Al lan sana. Adam aslanlar gibi attı ha. Gördünüz mü arkadaşlar? İksiri bol galiba. Deli. O zaman biraz izle kanka. Kule nasıl alınıyor bak bakalım. Öyle babalar gibi atarsan kızlar gibi izlersin. Kusura bakma. Önüne şey koyar mısın? Pekka'yı. Pekka at önüne. Önüne Pekka at. Pekka koy önüne, yok. Atsana Pekka'nı ya. Şimdi at Pekka'nı. At Pekka'nı hadi. Adamsın oyuncu. Ya benim Yakup kankam buraya cadı almış. Bak çarpmasını da atıyor bak. Deli oyuncusun sen. Delisin sen.
Oğlum ben seni sabaha kadar savunurum lan böyle. Dondursan da savunurum ben seni. Sabaha kadar savunurum. Sabaha. Sabaha kadar al. Al sen beni savun al. Al. Ayı bir zıplar mısın kanka? Eyvallah canım kardeşim. Evet savun. Savun bak. Aferin lan. 925'e kadar indirdik arkadaşlar. Tonito Reis'le uğurluyoruz arkadaşlar. Yakup kankamın destesiyle 2'de 2 harika güzel galibiyetleri alıyoruz. Oğlum 33 kupa verdi ha. 4700'e mi çıktım ben ya? Arkadaşlar sizin desteğinizle ara yerde kupa kastım. Alırım kanka 5000 altın. O 5000 altına da Barbar Vali'ni yükseltirim. Tamam. Bir daha savaşa girerim. 4707 kupaya çıkmışım bu arada. Clown 157. Clown. 10 seviye Barbar Valim var benim. Akıllı ol. Aynen kanka al. Deleceğiz seni bak izle. Satma ha oyna bak. Bak benim hareketlerim bana çekme. Al yılbaşı. Ne oldu o sende yok muydu? Oğlum sattın sandım ben öylesine attıydım onu al ya. Benim Mega'da 10. seviye ne var bunda? Hızlı bir atak yaptım arkadaşlar. Soldan bıraktım Barzo'yu. Babalar gibi. Bravo'yu alırım kanka. Eyvallah. Eyvallah kanka. Tomrum tek atmadı ya. Ayı bir zıplasana zahmet olmaz. Aslanım ayı be. Bir daha zıpla. Aslanım benim be. Oğlum biz sol kuraya döşenmişiz ya. Ben sana ne dedim? Seni deleceğiz dedim. Niye ağlıyorsun? Erken bırakma onu. Bir şey atmam ki. Ya da sana 10. seviye bir barbar varlatayım kanka. Çift tomruk yapmış ya. Harbi çok iyi. Kanka savunurum ben onu. Dokundurmam bak. Ama dokundurmam dedim ya. Sen beni ciddiye almıyor musun? Dokunamaz bile kanka al. Geliyoruz biz. Geliyoruz biz. Sağ tarafı unuttun. Ah ya. Geç attın kanka. Yakup nasıl bir deste kanka bu? Ateş ediyor bu deste. Kim durduracak bizi? Hadi bir tane vursun bari ya. Adam oyundan zevk alsın. Ayı atıyor yok. Kuleyi koyuyor <laughs> yok. Gene vuruyoruz ya. Güzel. Clown clown. Evet. Tavsiye deste falan derken kupa kasmışız. Bunu yorumlarda görmüştüm. 4700'e çıkmışız. Al sana bir buz büyücüsü kanka. Sen bombayıcıyı koy oraya. Tamam öyle gelmen güzel benim için. Sıkıntı yok.
Şimdi kanka. O da güzel. Bak gene erken koydu ya. Öğretemeyeceğim ya. Vallahi öğretemeyeceğim ya. Gel. Gel. O oradan geçecek de bize vuracak da. Evet. Evet. Ah. Al. Şu yaşlı da işi bozuyor ya. Bak nereye koydu, bak bak. Neyse fazla uzatmayalım kanka. Fazla uzatmayalım kanka. Eyvallah. Yakup Çiftçi'ye çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tavsiye desteler 5. bölümde de harika bir bölüm oldu. 3 tane üst üste galibiyet ve de 4737 kupaya çıktık arkadaşlar. Bu bölüm için şu dev sandığı açalım. Şu Yakup'un destesine yönelik kartlar var kanka bize. Vermedin eyvallah. Bu desteği yükselteceğim. Burada da diğer tavsiye destemizdeki kartlar duruyor arkadaşlar. Bunlar burada duracak. Bunlarla iş yapacağız. Bu benim kendi destem. Siz de arkadaşlar eğer ki destenizin burada olmasını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. 164 abone için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok iyi, çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Eğer ki video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Emek varsa ekmek vardır diyoruz. Siz de abone olursanız sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Yeni bir Clash Royale videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.